Arkhe. Bronz çağın başlangıcından bu yana adanın ilk sakinleri verimli Mesarya Ovası ve Lefkoşa'ya yerleşti. Tüm Bronz Devri yerleşkeleri içinde sürekli insan varlığına sahip nadide bir yerdi Lefkoşa. Bu özelliği onu tarihsel açıdan biricik kıldı. Milattan önce birinci binyılda Kıbrıs'ta şehir krallıkları kuruldu. Ledra bu krallıklardan biriydi. Kentin ismi milattan sonra üç yüz kırk sekiz civarında Lefkozia'ya dönüştü. Lefkoşa, dokuzuncu yüzyılda yönetim merkezi ve adanın başkenti haline geldi. bin dört yüzlü yıllarda Kraliçe Caterina Cornaro, Lefkoşa'yı Kıbrıs'ın genelinden daha farklı bir konumda görüyordu. Tarihteki en eski sanat ve kültür patronlarından biri olan kraliçe, etrafında her zaman müzisyen, şair, ressam ve entelektüelleri himaye etmişti. Kraliçe, Lefkoşa'yı Lefkoşa Medeniyeti olarak tanımlıyordu. Lefkoşa, Venedik hükümdarlığı döneminde de başkent olmaya devam etti. bin beş yüz yetmiş birde adanın yönetimi Osmanlı'ya geçtiğinde Lefkoşa, yönetim merkezi olmaya devam etti. bin sekiz yüz yetmiş sekizde ise ada, İngiltere'nin yönetimi altına girdi. Lefkoşa, binlerce yıl boyunca birçok kültürün üstüne işlendiği, silindiği, sonra yeniden işlendiği bir bellekle büyüdü, biçimlendi. Ama her silinen altında kazındığı zamanki izini bıraktı. Lefkoşa'nın girift kültür katmanları, yaşayan nadir heterotopya örneklerinden birini bize sunmaktadır. Kentin bellek haritası, kültürün, toplumun, sanatın ve bireyin iç içeliğiyle biçimlenir. Belleğin devamlılığı ise onun kayıt altına alınıp hatırlanmasına dayalıdır. Hatırlamanın, acı çekerek anmak güdüsünü tanımlayan nostaljiden ayrışması önemli. Çünkü nostalji hatırlamayı yozlaştırır. Önemli olan arşivlenmiş belleğin kurulmasıdır. Adını felsefedeki başlangıç noktasından alan Arke'nin temel amacı, Lefkoşa'nın kentsel ve kültürel mirasını toplumsal hafızaya kazandırıp gündelik yaşamın dinamik bir parçası haline getirmektir. Bunu, Lefkoşa'nın sanatsal ve düşünsel zenginliğini yansıtan yaratıcı çalışmaları ve üretimleri destekleyerek hayata geçirmeyi hedeflemektedir. Başkentin Lefkoşa'nın yeni kültür, sanat ve arşiv çalışmaları merkezine hoş geldiniz. Arke'ye hoş geldiniz.